Estetik cerrahi hızla gelişiyor. Özellikle son 10 senede birçok yenilik oldu ve artık eskiden hayal bile edilemeyen şeyleri yapmak mümkün. Son teknoloji cihazları ve profesyonel ekibiyle Türkiye'nin en modern ve en kapsamlı estetik ve güzellik merkezlerinden biri olan Femmeplast Estetik Merkezi, yurt içi ve yurt dışından gelmekte olan müşterilerine en güvenilir ve en profesyonel hizmeti vermektedir. Yaptığı işte en iyisi olmalı ilkesiyle hareket eden Femmeplast Estetik Merkezi hizmetleri içerisinde estetik ve plastik cerrahi, genç kalma uygulamaları, saç dökülmelerine karşı çözümler, zayıflama programları ve ayrıca günün yorgunluğunu üzerinizden atmanızı sağlayacak programlar yer almaktadır. Kendinize zaman ayırın.
Femplast Estetik Merkezi'ndeyiz. Yanımızda alıştığınız gibi doçent doktor İbrahim Aşkar var. Merhaba İbrahim Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu haftada. Sizleri ve bütün seyircilerimizi Femplast Estetik Merkezi'nde ağırlamak bizim için çok güzel.
Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey. İbrahim Bey, hep bize göğüs estetiğinden, göğüs protezlerinden bahsetmiştiniz. Ancak biz gazetelerde okuyoruz, televizyonlarda da duyuyoruz. Protez ameliyatlar başka yerlere de, başka bölgelere de yapılabiliyor. Bize bunlardan bahsedebilir misiniz biraz?
Tabii ki. Öncelikle protezler tepeden tırnağa biz sıralayacak olursak kaş bölgesine, kaşların üstlerine ve beraberinde yanak bölgelerine, yanakların dolgun durması için, ayrıca çenenin de yine daha diri bir görüntü kazanması için protezler yapılabiliyor. Bununla beraber diğer bölgeler herkesin bildiği gibi meme protezleri var. Kalça bölgesinde popoların daha dik durması için popo protezleri var. Yine baldırlarda arka kısmı bacakların eğri durmasını da engellemek için ve arka kısmın daha dolgun durmasını sağlamak için baldırları da yine baldır protezleri konabilmekte. Burada dilerseniz biz alın bölgesinden itibaren başlayalım. Alın bölgesinde, kaş bölgesinde oldukça kaşları düşük, beraberinde şekilsiz bir alın var ise daha canlı, daha diri bir alın oluşturmak için bu bölgeye protezler konuyor. Hemen kemiğin üzerine konduğu için de gayet güzel bir şekilde sonuç alabiliyoruz. Bir diğer şey de bu bölgeye konan protezlerde kesinlikle iz görüntüde olmuyor. Zira saç içinden girilerek protez konulduğu için protezin konulduğu yerde dışarıdan bakıldığında herhangi bir iz olmuyor. Bunun dışında konulan protezler yine göz çevresinde alt kısımlara, yanak bölgesine protez konabiliyor. Yanakları çok çökük ya da Kilo verme sonrası bu bölgelerde oluşmuş olan hem hafif sarkmalar, çok ağır sarkmalar değil tabii ki, hafif sarkmalarla beraber çöküklükler yine bu bölgelere konan protezlerle gayet güzel bir şekilde sonuç alınabiliyor. Bu bölgelere konan protezler silikon orijinli olanları daha çok tercih edilmekte ve rahatlıkla bu bölgeden çıkarılabilmektedir istenildiği zaman. Bu yüzden de hasta için son derece elverişlidir. Bunun dışında metbor dediğimiz protezler de var ki bu protezlerin özelliği daha ziyade vücudun deformitelerine yönelik, yani estetik olmasından çok vücut asimetrisi ve şekil bozukluklarına yönelik yapıldığı için bu uygulama daha çok kemiğin üzerine direkt yerleştiriliyor ve kalıcı protezler oluyor daha ziyade. Çıkarılması daha zordur onların. Yine çıkarılabiliyor. Bir diğer uyguladığımız alan alt çenenin alt uç kısmı ki bunlar çenenin uç kısmı geride olanlar ya da tamamıyla düzleşmiş olanlar ya da çenesi kısa olanlar da rahatlıkla ağız içinden girilerek hatta lokal bile yapılabilen bir müdahaleyle bu bölge doldurulmakta. Doldurma işlemi içinde yine silikon bir protezle bu bölge çene şekli rahatlıkla verilebilmektedir. Ve hastamız lokal yapılan işlemde kalkıp evine gidebilmektedir. Yanak için veya alın için uygulamalarda da yine bir gün içinde evine gitmektedir. Bir diğer protez uyguladığımız nokta çenenin yan tarafları ki yine bu bölgelerde çenenin daha yuvarlak, sivri ve biçimsiz olduğu zamanlarda yine buralara biz çene şekli verebilmekteyiz. Tabii ki yüz bölgesine uyguladığımız belli başlı protezler bunlar. Ayrıca yüz bölgesinden sonra uyguladığımız alan göğüsler ki göğüslere yapılacak protezlerle ilgili halkımız ve seyircilerimiz bir hayli bilinçliler bu konuda. Bir diğer uyguladığımız alan popo bölgesi. Popoların özellikle kilo vermiş olan veya kilosu olmayan bayanlarda oldukça biçimsiz düz bir popo olduğu için bu bölgelere konan protezlerle kalkık, daha biçimli, daha dolgun popolar elde edilebilmekte. Yine bu yapılan işlemde de hasta aynı gün içinde taburcu olabilmekte ya da ertesi gün taburcu edilmektedir. 1-2 gün yüzü koyun yatarak hastamız rahatlıkla iyileşmesini sağlamaktayız. Ve yapılan işler ameliyat kuyruk sökümünden yapıldığı için de öyle bakıldığında çok bariz bir iz olmamaktadır bu ameliyatta da. Bir diğer ameliyat bölgemiz protez koymak için baldırlardır ki bu daha çok dizin arka kısmından 4-5 santimlik ufak bir kesiyle baldırdaki boş alan doldurulmakta ya da eğri olan alana protez rahatlıkla yerleştirilmekte. Yine bu bölgelerde konulan protezlerde de yine hem aynı gün ya da ertesi gün hasta taburcu edilerek rahatlıkla güzel sonuçlar alınmaktadır. Hastalarımız bu konuda tamamıyla düzgün bir ameliyatla ilgili ve kendilerine gerekip gerekmediği ile ilgili uzman ve tecrübeli bir plastik cerrahla, estetik plastik cerrahla danıştıktan ve konuştuktan sonra bu ameliyatla ilgili kararlarını Ameliyatın avantaj ve dezavantajlarını da göz önüne alarak verdikten sonra başarılı sonuçlar rahatlıkla alınabilmekte. Herhangi bir bölgeye konan bu tip protezlerin ameliyat süresi genelde 1 saat, ortalama 1 saat olmaktadır. Ve en fazla bir gün içinde hastalar evlerine gidebilmektedir. Bizim ameliyat yaptığımız hastalarımızda aynı gün içinde eve gitmek isteyen hasta sayımız bir hayli fazladır. Hatta 7-8 saat sonra birçok hasta eve gidebilmektedir. O yüzden hastalar bu konuda son derece rahattırlar. Seyircilerimizin de bu konudaki herhangi bir problemleri varsa bizi danışma hattımızdan arayıp ücretsiz olarak bilgilenebilirler. Ayrıca protezlerle ilgili bir diğer belirtmek istediğimiz noktada halk arasında seyircilerimiz zaman zaman kendilerini araştırdığı kadarıyla gördükleri dudağa silikon enjeksiyonları. Bu tip bir protez veya dolgu şekli yok. Silikon enjeksiyonları 1970'li yıllardan beri uygulanmamaktadır. Kesinlikle yasaktır. Zira enjeksiyon şeklinde yapılmış olan silikon uygulamaları doku içinde dağıldığından son derece zararlıdır. Bu nedenle dudağa silikon uygulaması diye bir durum söz konusu değildir. Daha çok dudağa dolgu enjeksiyonları yapılmakta. Bunların protezlerle ya da silikonlarla herhangi bir uzaktan yakından ilişkisi yoktur.
İbrahim Bey, kişiler yüzüne protez yaptıracaksa eğer saydığınız bölgelere, bunun öncesinde ve sonrasında nelere dikkat etmelidir?
Ameliyattan sonraki dönemlerde bu bölgelerde özellikle kalça bölgesi, bacak bölgesine yapılacak protezlerde ameliyat sonrası dönemlerde bazı masajlar önerilmekte. Bunlara dikkat etmekte. Bunun dışında ameliyattan sonraki dönemde çok ağır dikkat edilmesi gereken çok özellikli bir tavsiyemiz olmuyor. Özellikle bu bölgelere bıçak, delici alet, kesici alet ya da herhangi bir şekilde kurşun gelmemesi gibi şeyler gerekiyor ki zaten bunlar hayati tehlike arz ettiği için kişilerin kendi açısından dikkat etmesi gereken noktalar. Hastaların ve seyircilerimizin en çok sorduğu konulardan biri de meme protezi de olsa, popo protezi de olsa, bacak protezi de olsa bunlar patlar mı? Silikon protezlerin patladığını duyduk. Bunlara ne gibi önlemler alabiliriz gibi oluyor. Ki bu bölgelere konan protezlerde de aynı meme protezlerinde olduğu gibi kesici delici alet, ateş silah yaralanması gibi şeyler protezleri patlatabilir. Ancak bu tip yaralanmalar aynı zamanda vücutta başka problemlere de yol açacağı için tedavisi beraberinde rahatlıkla yapılmakta. Tabii ki bir diğer nokta basınçla, üzerine yatmayla veya birinin üzerine çıkmasıyla bile, üzerinde zıplamasıyla bile patlayacak protezler değil. Kişinin protezin üzerine 7-8 katlı binadan düşmesi lazım ki protezin patlaması için. Zaten böyle bir durumda Kişinin de hayati tehlikesi oldukça fazla oluyor ve çoğu zaman ölüyorlar. Protezin patlama riskini düşünmenin pek fırsatı olmuyor.
İbrahim Bey, peki protezi yaptırdıktan sonra bir 15 sene sonra kişinin vücudunda ya da yüzünde farklı bir değişiklikler mutlaka olacaktır, sarkmalar olacaktır.
Tabii ki.
Bunlar protezi etkiliyor mu?
Tabii ki protezi etkiliyor ancak proteze zarar verici veya olumsuz yönde bir etkilemesi söz konusu değil. Daha çok kişideki sarkmalar protezin olmasıyla biraz daha protez konmuş kişide daha az sarkma oluyor. Beraberinde özetle şunu diyebiliriz. Beraberinde yaşlanma veya sarkma gecikiyor. Protez bu yönden etkilenmesi, protezin kendinin kimyasal yapısının etkilenmesi mümkün değil. O bölgenin anatomik yapısında değişiklikler olabiliyor. Bunlar da daha çok hastaya faydalı olacak şekilde oluyor.
Peki bu değişiklikler o protezi çıkarırken etkili oluyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle etkili olmuyor. Tam tersine dediğim gibi son derece faydalı.
Peki İbrahim Bey, bize bu haftada verdiğiniz bilgiler için biz size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Bu hafta seyircilerimize protezlerle ilgili genel bilgi verme imkanı tanıdığınız için.